Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için part ikiyi çekiyoruz ama bunu yapma, yani bunu başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlıyoruz. Başta asansörle geliyor. Ben sen hala çiçek mi suluyorsun? Çok görevim var bugün, haberin olsun ha. Kapıyı açıyoruz. Vent'i çağır. Hadi çık şuradan. Şimdi bu ilaçlarla bir birleştireceğiz. Ben bu oyunda proyum ya. Yani ben hiçbir şey unutmadım. Yani biraz unuttum da. Dünyalarda çarpışıyorlar da yeni şeyler var mı acaba? Onu da merak ediyorum. Allah. Ben de sandım beni kovalayacak. Hadi. Düştün kendin. Hadi yürü. Şimdi arkadaşlar anahtarı alıyoruz ve videoyu duraklatıyoruz. Reklam gelecek muhtemelen. Arkadaşlar ben o düşündüğüm şeyler aslında reklam değilmiş. Reklam arada sırada geliyor. Ve videoyu bazen bozabiliyor. Ama ben orada ben kat yapıyorum zaten. Göstermiyorum yani. Ya da emoji koyuyorum. Kafama vurmasan zaten şaşardım. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz.
Tırmanalım yukarı. Şu emojiyi bulduk. Şimdi inelim. Bu an reklam gelebilir. Az önce de bu anda reklam geldi. Ama rastgele geliyor. Arkadaşlar sizde reklam çıkıyor mu telefonlarda ya da bilgisayarlarda? Tamam arkadaşlar, videomuza devam etmiyoruz. Ya ben bu reklamlardan bıktım. Hep aynı şeyler. Ve ben de size soruyorum. Sizde reklam var mı acaba? Ama yok. İstesem ben bunları hepsine bakmadan açabilirim. Ama yapmak istemiyorum. Şimdi ben bu reklamları gösterince az like geliyor. Ben de göstermiyorum artık. Ama yanlışlıkla gösterdim. Biliyorum ben, sinirlenme. Sen, sen az sonra ben, sen o baş beladan kurtulacaksın. dört dakika içinde ne ara buraya geldik? Bayağı hızlı oynuyoruz. Burası da fotoğraf çekeceğiz. Her yeri ben biliyorum ben. Şimdi nereye çekeceğiz? Dur bir dakika. Bunda farklı dansı var. Ben bunda yok. Şimdi kapıyı kapatalım. Ve bunun içine sen de koyalım içine. Sen de fotoğraf makinesi <laughs> ol diyecektim. Ama çok komik oldu. Oha. Bunda yok. Değişti. Televizyona bakalım nasıl çıktı. Neden hep bu kadar karanlık olması lazım, ben bunu anlamadım.
Bu ölmüş çiçek şimdi ben canlandıracağım. Yeter ki bekleyin. Ha, çoktan çıkmış. Hızlı yapmamız lazım. Yoksa çalışmaz artık. Hı, tamam. Vent gel. Şimdi ağırlık yapacağız. Şimdi ağırlık yapacağız bunlarla. Hı. Sen bu kadar ağırsın da. La. Kaç kilosun sen Tuna? Bu Tuna tavusa dönüşmüş. Oha. Kapıyı açacak kadar gücüm var. Bende o kadar güç yok lan. Hı. Tamam, videomuza devam ediyoruz. Gitti. Vent'i çağıracağız. Çiçek sulamayı çok seviyordu. Gel buraya. Bana kötü davranıyor. Ya nerede olabilir? Ben burada ben bunu ateş edeceğim.
Oh, you're done now!
Sus lan. Sen çok abarttın. Hadi yürü. Hadi iksiri alalım. Bu nasıl bir şey ya?
Hadi bu içelim şunu. Götürelim. Ne oluyor şimdi? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O yüzden sizi herkesi çok çok seviyorum. O yüzden herkese görüşürüz. on dakika yapalım.